Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Yanımda Çato Ben ve Vezir Bey var. Öncelikle hayırlı Ramazanlar dilerim herkese arkadaşlar. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun.
Abi.
Bugün bu muhteşem ekip inanılmaz bir video çekeceğiz ama bu video
Üf.
Evet.
öf gibi başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz gibi çok emek içeren bir video çekiyoruz.
Emek.
O yüzden bu videoların devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu videoya like gelirse devamını çekiyoruz. Gelmezse çekmiyoruz. Biz bunu çekmek bazen istiyoruz, bazen istemiyoruz. Like atarsanız çekeriz. Hadi başlayalım.
Hadi.
Çok yoruluruz ama.
Çok yorucu.
Mithat, hayırdır Mithat?
Ne?
Eğlendin mi?
Mithat.
Eğlendi.
Seni şu anda kınıyorum yalnız.
Buna bayağı eğlendi. Arkadaşlar izlerken eğlendiniz mi? Ya bu taksi arabasıyla ben rakiplere taksicilik yapmak videosu çekeyim mi? Şu an hemen yorumlara yazıyorsun bu videoyu çek diye. Bir de 50.000 like gelirse bu videoya, bu ne alaka bilmiyorum ama bu video 50.000 like gelirse taksicilik videosu gelecek arkadaşlar. Bu pinkten bu arada değil mi? Yo, çocuğun da pingi
Evet.
Bunu bilmiyorum ya.
76. Takım arkadaşının pingi yüksek muhtemel.
Olabilir.
Ama taksicilik videosu o arabayla çok güzel olur ya.
O arabada globalde var mı? Oha.
Ne oldu lan buna?
Oha! Bu arada ben neyi unuttum ya, yukarıda görünce tanıdım.
Bunlar hep var ya.
Bu videoyu KadirDEDE GP kanalından aldık. Kadir'im çok selamlar. Kadir'in videosu kanalını da açıklamalara bırakıyorum. Oradan gidip Kadir'in kanalında elleyebilirsiniz. Bir istediğinizi yapabilirsiniz. Benim kanalıma da parmak atabilirsiniz abone tuşuna. Bir de zile de elleyebilirsiniz.
Like butonu. <laughs>
Ellemeli parmaklı bayağı etkileşimli
<laughs>
<laughs> Adam bildiğin düstüm mapus mu da anlamadım.
video bayağı.
Söyleyemiyorum, bırakıyorum.
<laughs> Söyle.
Yine böldüm videoyu. Millet diyecek ki dalağına tüküreyim artık bölme.
Buyurun.
<laughs> Bir salla izleyek.
Arkadaşlar biz her sahur gecesi FACEBOOK'ta canlı yayındayız. Gelip bizim canlı yayınlarımızda bizle beraber oyunlar oynayıp muhabbet edebilirsiniz. FACEBOOK'ta her gün canlı yayındayım. Sahurlar olmasın.
Bir sürü insanla tanıştık.
Videodan hiçbir şey anlamadım. <laughs>
<laughs> Bu bizi alkışlıyor yalnız. <laughs>
Evet.
Bir sus artık falan diyor.
Aa?
Nine.
Doğu yeni altına mı girdi o?
Nereye girdi o?
Uuu.
Ha.
Efsane mi Gerçek mi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Nasıl yapıyor lan bunu?
Vay. Kendini baga sokuyor içeri attı ama çıkamaz ki buradan, bitti.
<laughs>
<laughs>
Ana!
Çok güzelmiş o.
Bak o güzel.
Güzel yapmışlar.
Oy.
Ay motorlara bak.
Uy. Kore mi bu? Yo.
Japon.
Aa, bu kendini tasarla motorlar değil mi? Oğlum çok güzelmiş.
Sarılık falan.
Oha.
Adamlar var ya tam motorcu tayfa yapmışlar ha.
Bunu kırmızı yapman yok mu?
Yemin ediyorum bayıldım. Çok güzel. İnanılmaz kıskandım şu motoru şu anda. Ay bootcamp'i özledim ya. Hep Erangel'la rank kasıyoruz.
Aa QBS'de bir silah vardı değil mi?
Var var.
O ne oldu öyle bir?
Bu ne? Neci bu?
Yere bakarak ateş etti adam.
Ne oldu? Oh my god.
Bir şey değil mi? Tam kurgu bu da. Bu arada kurgu mu gerçek mi çekecektik? Onu da çekemedik hala, yakında başlayacak. Kurgu ama bunun ayakkabılı versiyonu vardı. Konteynerin altına ayakkabı koyuyordu.
Evet.
Bu da çok güzel hareketmiş bu arada.
Evet biliyorum onu da.
Biz ilk zaman Rozhok'ta yapmıştık bunu, hatırlıyor musun?
Baksana. Evet evet. Bak şurada tam ama gerçekten adam var gibi gözüküyor. Baksana oğlum, çok iyi.
Çömmüş bekliyor değil mi orada?
Çok iyiymiş bu arada, bayıldım ya. Güzel taktik, beğendim. Kurgu da olsa beğendim bu taktiği. Hadi daha geç. Hadi yürü.
Groza gibi Groza.
Groza'da adamlar gerçekten hani
Araba patladı hepsini o ne havaya falan sıkıyor. Aşiret düğünü mü lan bura?
net kurgu bu. Bak bu da kurgu, iki kişi hayatta. Yok lan, iki kili varmış.
Oy!
Oy.
O çocuktan daha hayır gelmez zaten. Havada ölüsü böyle hortum oldu.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bu video <laughs> gerçek maç ha.
Oy!
Kış modundaymış bir de.
Harbi lan.
Oha. Oğlum hayatına şöyle o giriş düşünsene.
Ne diyor lan?
Ne yapabilirsin ki?
Kesin bir dağda falan buldu.
O ne etti o?
1v4 yok artık, bu canını alamazsın.
O heyecan yaptı bir ara.
Lan kesin öldü o.
E bunların
Hep bunu sonu kesiyorlar ha.
sonları yok. Kadir ne ettin sen
Evet, sonları yok.
Kadir merak ettiğimiz yerler yok videoda.
bunların sonları nerede?
Siz de bizim gibi oluyorsunuz değil mi lan? Ne oldu devamlı diye. Adam yana yana girdi ya oraya. Adam yana yana vurdu hepsini be.
Vallahi helal olsun.
Ne oluyor?
Drone var.
Aa, drone var. Bu yeni weekend modu çok tatlı bu arada ya. Drone'la biz neler yaptık var ya. Araba maraba uçuruyoruz arkadaşlar. Onların videosunu çekmedik daha hiç ama drone'la, ha, Çato'nun kanalda var.
Ben attım.
Çato bende YouTube'da. Drone'la araba uçuruyoruz abi. Mükemmel bir şey ya. Adamların üstünde uçuyorum böyle, yukarıdan adam tarıyorsun.
Oy
Ya.
Kurgu değil, kurgu değil, kurgu değil, mükemmel.
ama kurgu değil kurgu. Değil kurgu. Helal olsun kanka.
Yemin ediyorum alkışlıyorum.
Mükemmel de orada da yere yatmazsın be.
Mükemmel. Çok güzel hareketti ama. Harbi çok güzel hareketti.
Bu şey galiba.
Bunlar da ne yapıyor burada?
Ne?
Global şey pink şampiyonu.
Bunlar ne yapıyor burada?
Ne diyorsun lan, çekil bir ya. Çıkar telefonu, çıkar. Artık benim, ben gördüm, çıkar. Telefon emanet, yürü git. Kıvırma delikanlı.
Ya bu ne?
Kadir bu mu?
Kadir ne oldu sana Kadir?
Ya.
Bunlara bir tek mal mal bakan biz miyiz acaba? Arkadaşlar siz izlerken böyle oluyor musunuz? Böyle duruyorsunuz değil mi?
Oo.
Aa, çok sevimli değil mi? <laughs> Çok tatlıymış bu.
<laughs> Bak şu kadar fakir var bir tane, yok ya.
Evet evet. Onu almamışlar, orada bekliyor değil mi böyle?
<laughs> Bak yok şu anda. <laughs> Sen in aşağı. Caner aklıma geliyor bunu görünce.
Bu Caner'e benziyor bu arada. Oha aynı bu.
<laughs>
Biraz abartı tepki vermiyorlar mı?
Evet, çok çok ama.
Ne oldu ben anlamadım ki.
Burada saklandı onu görme diye çıldırıyorlar şu an.
Ha.
Allah bir de vuramasaydı var ya.
Bir de vuramasa var ya süper olurdu ha.
<laughs> Ben onu bekliyordum yani, bu kadar tepki verdiler ya. Yine bir gökyüzüne uçma izleyeceğiz.
Vurmadım de.
Hadi lan.
Oy!
Ama
Oğlum kurgu değil. 72 kişi hayatta.
Kurgu değildi yalnız da.
değil de normal maça girmişler. Odu kartları yoktur.
Ama hayır abi bunu kaç ki?
Adam el kaldırıyor ya.
El mi kaldırıyor?
Ama kaç kere şey ya?
Çatıdaki adam el kaldırıyor bak şimdi. Gördün mü?
Hayır be.
El kaldırıyor, el kaldırıyor bak.
Ama neyse yine de abi 50 kere denesen de çok iyi vuruş yani bu
Abi
Yapıyor
kurgu da
arada.
yani.
mükemmel kurgu yalnız. Emek var o videoda.
Her şey öndeki de kulaklık kullanmıyor.
Bak bu bizim taktik. Tavayla beraber hareket etmek. Diego niye ağlıyorsun oğlum? Video çekiyoruz ama.
Diego Bey, buyurun siz de gelin, buyurun, buyurun, buyurun.
Çocuk ya mal ya... Tabi tabi.
Aha.
Tabii ha.
Çok nice kurgu, nice kurgu kanka.
Aynen aynen. Aynen aynen. Bunu da yapmaz. Bu da kurgu da.
Bu da kurgu, bu da kurgu.
Bunu da yapmazsın yani. Yazık çocuğa. Bak kim ölür burada?
Hepsi.
Ha ulan. Yine
<laughs>
Ya Kadir!
sonu yok. <laughs> Hadi şunu sonunu koy.
Niye soru yok?
Bak bunu ben de yiyorum.
Gel oğlum.
Aha.
O ben de bunları adam sanıyorum. Bak adam sandı onları. Ben de adam sandım. O nasıl sprey?
Oy, bu nasıl 6x? Bu nasıl 6x?
6 mı 3?
M762 ile bak ilk vuruşu HS bir de.
3 gibi sanki o.
Ya 3 olsa da ilk vuruş HS bak dürbün kapalı gördün mü?
Abi M760. Bu abimiz bir sıkıntılı ya abimiz olabilir mi?
Oy.
Bilmiyorum da çok iyiydi.
Günahına girmeyelim ama harbiymiş. Ne diyor?
Bot mu bu? Ne bu?
Tabi ses de yok. Bu telif yemiş.
Windows ekran.
Kadir burada telif yemiş.
<laughs>
Ben videoyu mute atmışım. Evet, bir yerini sessiz izlemiş olabiliriz arkadaşlar.
Al işte. <laughs> Bilen günahına giriyor sana.
Bilginiz olsun. Videonun bir kısmını sessiz izlemiş olabiliriz.
Nereye attın mute?
Ben M'ye basmışım orada.
Ne oluyor lan?
Niye böyle bir şey yaptılar?
Deli galiba.
Hoca var o.
Deli galiba.
Uçağa bakalım mı?
Yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimine, savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo. İn aşağı oradan. Oh.
Tövbe bismillah.
Mükemmel.
Bu PUBG videosu. Biz PUBG Mobile harici izlemiyoruz.
PUBG Mobile kanalı
<laughs>
Pardon.
sağ ol.
Oğlum bu niye oluyor? Pink'ten mi oluyor arkadaşlar? Bu biliyorsanız yazsanıza.
Bunu harbi bilen var mı ya?
Pink'ten oluyor.
O ya gitti aa.
Yedi lan. <laughs> Ya çocuk
Oh. <laughs>
Aa!
aşağı düştü, yok oldu.
Banlanmış çocuk.
Banlanmış mı? Nerede o?
Ban yazıyordu.
Ha iki bandır ya.
Senin ilk çektiğin videolardan biri vardı.
Merhaba.
Yerin altına gidiyordu, hatırladın mı?
Aynen.
<laughs>
Bu arada kurgu mükemmel şu an.
Selamünaleyküm kurt.
Ha, tamam.
Yo yo kesin gerçektir bu.
Yok.
Kesin yok oğlum kesin gerçek o.
Tabii orada
<laughs>
Bu kadar bekledim bir şey olacak diye.
<laughs> Ben uçak yeri tutup atacak falan diye bekliyorum deminden beri.
Olsa süpermiş bu arada. Çocuk 1v4'ü de 3 mü?
Sağımda kanka, sağımda.
1v3 mü?
1 ve 3 galiba.
1v3 galiba. Ama kör galiba.
Kendi arkadaşına sıktı demin.
Sen nasıl körsün?
Kanka seni tebrik...
Aha.
<laughs>
Bu ne lan?
Bu bende dolu yalnız.
Bravo.
Weekend'de adam paraşütle böyle eve çakılmış duruyordu. <laughs>
Ne güzel duruyor. Oha. Oha. Çok iyi. Bu, bak şunu, bu tarz şeyleri çok gördük ama en iyisi falan olabilir bu.
Aga. Evet.
Senkronizasyon kötü ama şey, koreografi çok güzel.
İlk senkronizasyon güzeldi ama.
Yalnız bu kadar da zengin olunmaz ki arkadaş.
Çok iyi gözüküyor bu arada ya. Bayıldım.
Bir şu sağdaki fakir diyeceğim, onda varmış.
Ya. <laughs> Buz diyarı onda da var.
Uy.
Oy.
Seninkinden.
Ha, alıştık buna.
Yaşla. Evet.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Memo'ya benzemiyor. Ezdi geçti ama rap tuzak güzeldi.
Ne diyor?
Yok, Çin bu.
Japon.
Oy.
Oy, harbi oymuş bu arada.
Yalnız o ne ara hızlı çekti o kadar. Lan?
Ne oldu lan? Gökler aldı.
Gökler aldı, gökler.
Gök. Ne?
Ne? Yalnız takım arkadaşı bunlar, yukarıdan da isim görünüyor.
Evet. Nasıl bak oğlum o?
Tövbe bismillah.
Bak ben böyle eziyorum.
Ana.
Ölmüyorlar biliyor musun? Yemin ediyorum adamı eziyorum, adam ölmüyor. Bak size de oluyor değil mi o? Adamın üstünden geçiyorsunuz, adam ölmüyor.
Nedenini bilen varsa yazsın.
Video bitti bu arada. Vallahi adamı eziyorum, adam ölmüyor. Neyse arkadaşlar, ekibe çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Beğendiysen like atarsın, abone olursun falan zaten. Sen biliyorsun olayı. Kendine iyi davran. Bay bay.